Arkadaşlar herkese merhabalar. Bugün yine Doğan'ı yakaladım. Ee, biraz vakti var. Onunla güzel böyle bir sohbet videoları çekeceğiz. Daha önce biliyorsunuz kanalımda Doğan'ın üç tane videosu var. Ee, geçmişindeki girişim maceralarını ve Amerika'ya gelişini gibi e, hikayelerini e, bizle paylaşmıştı sağ olsun. Teşekkürler. Ee, bayağı da güzel tepkiler aldı. Bugün yakalamışken biliyorsunuz Doğan e, yazılım mühendisi geçmişi olan bir arkadaş. E, dedim ki bana sıkça gelen sorulardan bir tanesini e, Doğan cevaplasın. E, bu da bu soru ne? E, yazılım mühendisi olmak için yani ne gibi tavsiyeleriniz olabilir? Özellikle şu anda lisede, ortaokulda ya da hatta yani üniversitede okuyan arkadaşlar yazılım mühendisi, başarılı yazılım mühendisleri olmak istiyorlarsa kendilerini nasıl geliştirebilirler, ne gibi yollardan geçebilirler? Doğan'a bugün bunları anlatmasını rica edeceğim. Doğan çünkü kendisi bu yollardan geçmiş bir arkadaş. Eminim ki bayağı faydalı e, tavsiyelerde bulunacaktır. Ne diyorsun Doğan? Öncelikle teşekkürler.
El, el- elimizden geldiği kadar.
Haha.
<laughs>
Öncelikle teşekkür ederim abi vaktin için. Çok sağ ol.
Rica ederim, rica ederim. Ee, o zevk bana ait.
Tekrardan.
Ee, nasıl başlayalım diye düşünüyordum da belki hani bir referans noktası olması açısından yazılım mühendisliğinin ne olduğunu bir kez daha tanımlasak bu videonun konteksti içerisinde faydalı olur diye düşünüyorum. Daha önceki konuşmamızda e, tanımlamıştık ama belki e, şu an ikinci te- tekrar denememizde bu kontekst içerisinde daha güzel bir tanıma bile ulaşabiliriz. Yazılım mühendisi benim kafamda e, yazılım üreterek e, geçimini devam ettiren insan e, diye tanımlanabilir. Yani e, şu anki şu an profesyonel hayatında yazılım mühendisi ol, olmuş e, olan insanların e, özgeçmişleri genelde bayağı çeşitli. Yani burada computer science, bilgisayar bilimi ve mühendisliği okuyan insanlar var. Elektronik okuyan insanlar var. Matematik okuyan insanlar var. E, hatta fizik, jeoloji gibi bu hani mat fen, e, fen ve e, matematik ağırlıklı bölümleri oku- okuyanlar olduğu gibi e, çok yakın arkadaşlarımdan bir tanesi mesela felsefe e, okuduktan sonra e, hatta başka bir tanesi ekonomist olduktan sonra e, kodlamayı öğrenip e, kod, kodlama okullarına gidip e, profesyonel olarak şu anda yazılım mühendisliği yapan arkadaşlarım da mevcut.
Yani şu anda Silikon Vadisi'nde gerçekten başarılı şirketlerde başarılı bir şekilde yazılım yapabilen ama geçmişinde mesela üniversite eğitimini yazılım mühendisi ya da bilgisayar mühendisliği okumamış insanlar gayet yaygın değil mi burada?
Tabii, tabii ki kesinlikle.
Evet.
Aynen. Ee, ya bunu ilk fark ettiğimde beni, beni de birazcık şaşırtmıştı aslında. Ama son yıllarda daha da olağan hale geldi bu. Ee, bu da neden? Ee, Yazılım mühendisliğinin birazcık daha bilgisayar bilimine göre pratik uygulama olarak düşünmemiz lazım. Yani e, diyelim ki ben mobil uygulama geliştiriyorum. E, mobil uygulama geliştirirken yüzde doksan yapılan işler computer science, e, bilgisayar bilimi mühendisliğinde, bilgisayar bilimi ve mühendisliği alanındaki e, böyle ana e, dersleri almadan da yapılabilecek şeyler.
Hı hı.
Veya bir web uygulaması geliştirirken e, yazılacak kod mesela operating systems, işletim sistemleri e, dediğim diye e, adı geçen bir dersi almayanların da gayet kolaylıkla yazabileceği bir kod. E, onun, ondan sonra başka ne gibi e, kodlar? Mesela her, herhangi bir aplika- aplikasyon platformunda mesela tabii
Peki şöyle sorayım. Biraz e, sıkıştırayım seni. E, her kod yazan yazılım mühendisi mi peki? Çünkü az önce sana e, özelde bir hikaye anlattım. Bayağı tepki, biraz bir tepki geldi yani e, her kod yazan yazılım mühendisi değildir e, gibi.
her kod yazan yazılım mühendisi midir? Güzel bir soru. Ee, ben her kod yazanın kendi kendine yazılım mühendisi diyeceğine de inanmıyorum. Şimdi MATLAB diye bir yazılım var. Bunun içinde bayağı bildiğin kod yazıyorlar insanlar. Ama bu insanlara sorsan yani yazılım mühendisi misin deseler, hayır değilim derler büyük ihtimalle. Ee, istatistikçi belki veya farklı bir bilim alanında iş yapıyorlardır. Hani orada onların kod yazdığı kod gerçek sadece e, başka bir işe, başka bir problemi çözmek için e, yani bugün kod yazıyor mesela, önümüzdeki ay bir daha kod yazmıyor. E, hani ufak ufak aralıkları kapatmak için kod yazan arkadaşlar var. Bunun haricinde mesela e, Maya diye bir uygulama var. Üç boyutlu tasarlama ve animasyon e, uygulaması yanılmıyorsam. İçinde Python yazabiliyorsun. E, eskiden Flash bilenler e, bu hatırlarlar. Onun için ActionScript yazabiliyordun. Şimdi bunun içinde kod yazanlar yazılımcı olmuyor. Çünkü zaten dertleri yazılım yapmak değil. Yani bu, daha doğrusu yaptıkları işin sonucu bir yazılım değil. Ee, onlar için kod yazmak e, ufak kendi yaptıkları işte ufak e, aralıkları kapatmak e, veya iç, içinde çalıştıkları uygulamayla uygulamayı birazcık daha iyi kontrol edebilmek adına kod yazıyorlar.
Anladım. Peki şöyle söylüyoruz. O zaman full time kod yazan biri e, ama yazılım mühendisliği okumamış.
Full time kod yazacak. Evet.
Yani o kendine yazılım mühendisi diyebilir mi?
Yani yaptığı iş sonunda bir yazılım ürünü ortaya çıkartıyorsa yazılım mühendisi haricinde başka bir kelime bulamayız bu arkadaş için. Hani iyi yazılım mühendisi, kötü yazılım mühendisi ayrı bir konu. Ama eğer sen e, her gün yaptığın iş sonucunda bir yazılım ortaya çıkartıyorsan Yazılım mühendisliğini yapıyorsun.
Anladım.
Yani çünkü e, başka bir e, ba- ba- ifade yok ya başka bir sıfat yok bu arkadaşın.
Peki.
Eskiden hani programcı falan denirdi. E, bilmiyorum çok manası var mı artık programcı demenin.
Şimdi İngilizce developer da diyoruz ama geliştirici.
Tabii geliştirici de diyoruz aslında. Yani ben açıkçası e, bu çok takılmaya gerek yok.
Abi sözün özü ben şunu şey yapalım, çok tak ya bunları geç geçmek lazım.
Bunları geç. Evet, aynen.
Yani yok o yazılım mühendisiymiş, yok e, geliştirici demiş, yok programcı demiş.
Evet.
Sonuçta e, yani benim tecrübem burada çalış sekiz senedir çalışıyorum. Sen de hemen hemen aynı e, süredir çalışıyorsun.
Evet. Evet.
Kimse kimsenin ne e, lakabına, e, ne title, Türkçesi neydi, e, iş e, ünvanına, ün, ünvanına kimse bakmıyor.
Ee, Ünvan. Evet, evet. Ya tabii ya.
E, yaptığın iş ve ortaya koyduğun e, projelerle e, senin kim olduğun e, anlaşılıyor.
Evet. Evet.
E, o yüzden yok yazılım mühendisiymiş, yok e, geliştiriciymiş. Bunlar açıkçası boş işler. E, kafaya takmaya gerek yok.
Kafaya takmaya gerek yok böyle şeyleri. Ya ben geçmişte kendime developer da dedim, coder da dedim, software engineer de dedim. Ee, yani geliştirici de dedim, kodcu da dedim yani. Hiç bence önemi, önemi yok yani.
Kesinlikle katılıyorum. İyi, o zaman bunu burada bırakalım.
Ee, çünkü, çünkü yani sen C V'nde veya rezümende yazdığın projeler işte yok mobil uygulama geliştirdim, ee, işte bir tane server uygulaması geliştirdim, şunu şunu yapıyordu vesaire yazdın diyelim ki onun tepesine kodcu yazarsan bayağı saçma bir şey olur yani. <laughs> Ya onun tepesine yazılım mühendisliği yazman lazım e, ünvan olarak. Çünkü uyumsuz bir şey oluşur yani.
Evet, evet. Peki o zaman asıl konumuza geri dönelim.
Evet.
Şimdi bir sürü birçok arkadaş var lisede, üniversitede. E, kimisi bilgisayar mühendisi ya da yazılım mühendisi okuyor, kimisi başka şeyler okuyorlar.
Evet.
Bu arkadaşlara, özellikle yeni, yeni başlayan arkadaşlara önce onu soralım.
Evet.
Yani ne tavsiye edersin?
Hı hı.
Nereden başlasınlar? Nasıl kendilerini eğitsinler?
Şimdi en ideal yol yazılım mühendisi olmak için e, Computer Science ve e, Computer Science and Engineering okumak, yani e, bilgisayar bilimi ve mühendisliği okumak. Bu yani neden en kolay veya doğal yol diyorum? Çünkü yani hali hazırda aldığın dört senelik eğitimde e, yaz- yazılım dilleri diye bir ders alıyorsun. Bütün dillerin e, ana kavramlarını öğreniyorsun. Bu gelecekte herhangi bir dili öğrenmeni çok kolaylaştırıyor. Ee, işte az önce anlattığım e, işletim sistemleri dersini alıyorsun. Bu herhangi platformda e, yazılım geliştirmeni çok kolay hale getiriyor. Yani bu e, temel dersleri aldığın vakit senin gelecekteki yazılım mühendisliği işini kolaylaştırıyor bu tür şeyler. E, Yani dört sene mezun olduk- olduğunda şu, şu veya bu şekilde iki ya da üç dil öğrenmiş bir şekilde mezun olduğun vakit çok büyük avantajlısın yani. Aksi takdirde e, aradaki boşlukları kendin doldurman gerekecek. Şimdi mesela e, şöyle bakalım olaya. En uygun branş Bilgisayar mühendisliği. Ee, en uygun olmayan branş da mesela işte sosyoloji, felsefe vesaire.
Felsefe.
Aslında felsefe sosyolojiden belki daha uygun veya tarih en uygun olmayan büyük ihtimalle. Ee, felsefeyi de hatta neden uygun olduğunu birazdan açıklayacağım.
Kuantum <laughs> olayları.
Ee, <laughs> orada e, mantık falan var.
Hı hı.
E, o da aslında bilgisayar mühendisliğine, daha doğrusu programcılığa e, uyarlanan kısımları var mantığın. E, ama bunların yani ben kesinlikle bir tarihçinin de yazılımcı olabileceğine, yazılım mühendisi olabileceğine inanıyorum. Sadece aradaki boşlukları kapatması lazım. Yani ben de bugün tarihçi olmaya karar verirsem giderim tarihçi olurum.
<laughs> Olur musun?
<laughs> Yani büyük ihtimal olmak istemem. Çok sıkılırım ama e, istesem, yani öyle bir ilgi duyduğumu fark etsem.
Hı hı. Ama mesela doktor olamazsın. Ya da mimar olamaz. Yani daha zor mu diyelim.
Yani
Yani oradaki o aradaki farkı biraz anlamak istiyorum. Yani
doktor biraz daha zor. Ama benim bir arkadaşım mesela e, yazılım mühendisiydi. E, avukat olmaya karar verdi ve avukat oldu. Şu anda avukat.
okulunu okudu.
Evet.
Okulunu okudu. Yani
Bayağı yani sabah sekiz akşam beş avukatlık yapıyor yani.
evet.
Hani öyle forumlarda <laughs> avukatlık yapmıyor.
Evet.
Ee, <laughs> yani şey, doktor olabilir misin? O güzel soru, çok uzun bir e, şey var, e, eğitimi var. Ama e, benzer bir şekilde başka bir arkadaş muhasebeciydi. Hatta ben tanıştığımda da e, otuzlu yaşların başındaydı kendisi. Sonra baydı. E, ben dedi şey olacağım, hemşire olacağım. Buradaki hemşirelik okulu bayağı uzun bir okul biliyorsun. Yani gidiyorsun üç üç sene falan okuyorsun, üç sene falan bir e, ne derler stajı var vesaire. E, hemşire oldu.
Hı hı.
Yani ben herkesin her şey olabileceğine inanıyorum ama tabii o emeği verecek misin? Onun bedelini ödemek ödeyecek misin?
E, tabii ki ya. Kesinlikle. Yani o şimdi bazen böyle söylüyoruz işte herkes her istediğini olabilir.
Ee,
Tabii yani bu söylemesi kolay, uygulaması zor. Ona hakikaten inanmış, ona yeterli e, emeği, eforu sarf eden insanlar için geçerli bu.
evet. Tabii.
Yoksa abi tamam ben her şeyi olurum, olurum zaten. Yani buradan çıkacak mesaj bu değil yani.
Tabii tabii tabii. Evet, evet. Kendinden olmuyor.
Kendinden olmuyor.
<laughs>
Ona hakikaten bütün hayatınla e, adaman lazım.
Evet.
Gerçekten kafaya koyman lazım ve onun için çok fazla çalışman lazım. O zaman e, isteyen yazılım mühendisi de olur.
Evet. Kesinlikle.
E, dediğim gibi işte hemşire de olur. <laughs> Evet.
Hemşire de olur. Ben de tarihçi olabilirim.
Sen de tarihçi olabilirsin.
<laughs>
Yeterli e, eforu sarf edersen.
Evet. Şimdi bu spektrumda bilgisayar mühendisliğinden tarihçiye doğru devam edeceğim.
Tamam.
Ee, işte az önce bahsettiğim gibi bilgisayar mühendisliği okuyorsan işin çok kolay. Çünkü zaten dört yılında başka sana bir şey öğretmiyorlar. En faydalı şeyleri öğretiyorlar sana yazılım mühendisi olmak için. Dolayısıyla en ideal bölüm. Bir sonraki e, grup mesela elektronik mühendisliği, mekanik e, mühendisliği gibi mühendislikler okuyanlar. Endüstri mühendisliği yine bayağı uygun. Neden dersen e, bu tür mühendislikleri okuyanlar genelde programlama okumasalar da bu mantık e, dili denen şeyleri öğreniyorlar. Hani evet, analitik düşünme kabiliyetini kazanıyor, kazanıyorlar.
Analitik düşünme kabiliyetini kazanıyorlar.
Yerine göre e, bu matematiği hatta bazen bilgisayar mühendislerinden daha çok öğreniyorlar. İşte e, Mesela olasılık dersi alıyorlar, e, algoritmalar öğreniyorlar. Endüstri mühendisleri özellikle zaten sen biliyorsun, e, evet bir, bir sürü algoritma öğreniyorlar, öğreniyorsunuz.
Ben de endüstri mühendisiyim, evet.
Ve bu algoritmalar da zaten hani bilgisayar mühendisliğine uygulanabilen şeyler. Bilgisayar mühendisliğinin yine temellerinden bir tanesi algoritmalar dersi. Hani belki algoritmaların temelini öğrenmiyorlar ama bir sürü algoritma öğreniyorlar. Dolayısıyla birazcık daha uğraşırlarsa aslında algoritmaları da öğrenmiş olurlar temel, temelinde. Bir sonraki e, basamak belki e, ekonomistler, e, matematik vesaire okuyanlar. Yani düşündüğüm vakit aslında bu yani spektrumun uygun tarafında matematik içeren bütün bölümler var. Yani
Şunu mu diyorsun? Matematik içeren bölüm okuyan birinin yazılım mühendisliğine kayması daha kolay.
kesinlikle.
Tamam.
Yani mesela Optimize'deki e, en iyi backend e, yazılım mühendislerinden bir tanesi matematik öğretmenliği okumuştu.
Ya, üniversite yani bilgisayarla ilgili evet.
Daha sonra matematik okumuş, matematik öğretmenliği yapıyordu. Ondan sonra yazılıma girmeye karar verdi.
Ve şu anda başarılı bir yazılım mühendisi.
Evet. Hem de yani frontend değil, backend.
Backend bayağı hardcore.
Hani burada hani şey yapmak e, biri ötekinden daha e, güçlüdür demek niyetinde e, o, o yüzden yapmıyor, yapmıyorum o ayrışmayı ama genelde insanların algısı e, frontend'i öğrenmenin daha kolay olduğuna dair. Hani o yüzden şey yapıyorum.
Anladım.
Ee, yoksa bence bence frontend'in de kendine özgü zorlukları var mesela. Ben frontend engineer e, değilim mesela. Yani olamam diyecektim de şimdi bir önceki konuya ters kaçacağım için demiyorum. <laughs> Ee, evet. Aynı spektrumu devam edersek şimdi burada matematik temelli olan bütün bölümler çok uygun. Ee, iş bayağı kolay yani. Şimdi bundan spektrumun daha elverişsiz tarafında e, matematik olmayan bölümler var. İşte burada tarih var, sosyoloji, coğrafya e, vesaire.
E, tarih falan, coğrafya belki, sosyoloji.
Bu arkadaşların e, ilk olarak başlamaları gereken şey büyük ihtimalle e, direkt programcılık kursları veya e, internetten hani programcılık nasıl öğrenirim şeklinde bulabilecekleri kaynaklarla.
O kaynaklardan mesela birkaç örnek verelim.
E,
Ee, Coursera'da güzel programlama dersleri var.
Coursera güzel. Udemy güzel bir kaynak.
Udemy'de güzel var. Udacity. Udacity çok güzel.
Udacity bayağı güzel bir kaynak.
Onun dışında daha e, en başlayanlar için Codecademy bayağı güzel.
Codecademy, evet.
Ve benim...
Coursera'da bir sürü bedava e, ders vardı değil mi?
Ko- tabii tabii.
Tamam, evet.
E, dersleri tamamen bedava olarak alabiliyordun en son ben baktığımda.
Aa.
Böyle bir program tarzı aldığında e, para ödemen gerekiyor.
Evet. Birçok insanın sandığının aksine aslında günlük e, hayatta bir yazılımcı çok fazla matematik kullanmıyor. Yani dört işlem <laughs> kullanıyor. Belki kafasında yapıyor. Kafasında bile yapmasına gerek yok açıkçası. Ama e, böyle ekstra bir matematik kullanımı yok açıkçası. E, Dolayısıyla matematik, matematikten başlamanın çok faydalı olacağını düşünmüyorum. Ee, yani bir- birçok şeyi öğrenirken hani belli kurallar geçerli. Yani ufak tefek bir şeyler öğreneceksin ki hemen e, bir şeyleri becerip motive olacaksın, motivasyonunu kaybetmeyeceksin vesaire. O yüzden ufak tefek bir şeyi kodlayarak başlamak, JavaScript'le öğrenmek mesela, hemen küçük bir web uygulaması yaparak başlamaya çalışmak bence doğru, daha en, en doğru yol.
Anladım. Peki mesela daha genç arkadaşlar için ne tavsiyelerde bulunabilirsin? Mesela diyelim ki daha üniversite aşamasına bile gelmiş, ortaokulda, lisede e, birçok genç arkadaş var. E, onlar lise, e, üniversite beklemek zorunda değil zaten. Yani na- nasıl başlasınlar, nasıl kendilerini geliştirsinler?
Kesinlikle. Valla e,
Bu dediğin şeyler mi yine?
kesinlikle evet. Hemen hemen JavaScript öğrenmeye başlasınlar bence.
Yani ve bunu da öğrenmenin yolu hem internette zaten bu az önce bahsettiğimiz kaynak, bir sürü birçok kaynak var.
Evet, evet, evet.
Onun dışında daha ileri seviyede mesela belki kursa gidebilirler. Ya da ba- ba- başka var mı?
Yani açıkçası ortaokuldaysan e, hayat yani ortaokulda olan insanlar genelde daha çok zaman sahibiler. Çok büyük bir avantaj bu bence. E, en büyük bence en önemli şey burada meraklı olmak. Yani kursa gitmek e, şeklinde bir ön koşul koymak istemiyorum. Çünkü aa, belki kursa e, maddi e, durumu el vermiyordur. O yüzden kendi kafalarında engel olarak görmesinler bunu diye düşünüyorum. Çünkü yani birçok insan internette öğreniyor böyle şeyleri. Hele, hele küçükken yani ben mesela programlamayı ilk öğrendiğimde Pascal kitabı almıştım ortaokulda. Öyle kitaptaki örnekleri falan yapmıştım. Ondan sonra yani zaten
Ki biz ortaokuldayken şu anda internette bulunan kaynakların yüzde biri bile yoktu.
hiçbiri yoktu. Evet. Anlamıyordum da zaten İngilizcem o kadar iyi değildi. Ee, yani bu kadar kolaydan öğreten hiçbir kaynak yoktu. Bence interneti sömürmeliler. Yani çok meraklı olmaları ve e, passion'ın Türkçesi neydi?
Tutku.
Evet. Merak, tutku ve e, emek, yani bu üçü olduğu sürece önlerinde kimsenin durabileceğine inanmıyorum.
Tutkulu.
Hani nereden başlamalı?
Zaten.
JavaScript ve web uygulamaları diyorum. Çünkü hem çok tatminkar hem de annelerine, babalarına, arkadaşlarına gösterebilecekleri bir şey e, üretmeleri çok, yani bir, bir haftada bir şey üretebilirler. Böylece bu hani e, aa bir şey öğrendim, bir şey ürettim ve bundan e, o duygusal tatmini e, alacaklar.
Anladım. Evet.
Bu zincire girdiği vakit zaten her şey kendinden gelişecek.
Tam da onu soracaktım şimdi. Ee, tamam mesela internetteki bütün kaynakları sömürdüler, öğrendiler ama o iş orada bitmiyor değil mi? Asıl learning, yani asıl öğrenme yaparken özellikle onu biraz bahsetsene yani e, tamam bir şeyleri yapmayı öğ- e, öğreniyorsun, yazılım dillerini öğreniyorsun ama e, ben kendim yazılım mühendisiyim, alakam yok ama e, bildiğim kadarıyla en büyük öğrenim açıkçası bir şeyler yaparken ve bir, bir projeyi ortaya koyarken e, ortaya çıkıyor.
Tabii, tabii tabii. Kesinlikle. Evet, evet.
E, değil mi yani bunu Bir şeyler yani biraz bir öğrenim olduktan sonra hemen bir kafalarına ilk gelen fikri uygulamaya sokmalarında çok büyük fayda var diye düşünüyorum.
Kesinlikle, kesinlikle. Çok doğru bir konuya parmak bastın. Ee, yani benim varsayımım şuydu. Herhangi küçük işte öğretici tutorial tarzı bir şeyi e, takip ettiği vakit hani bir örnek olur zaten diye bir varsayımla yaklaşıyordum ama dediğin doğru. Mesela oturup JavaScript'i baştan sona öğrenip ondan sonra mı e, bir şeyler yapmaya yönelmeli? Ben açıkçası tam böyle senin, senin anlattığını e, maksimum noktada uygulanması gerektiğine inanıyorum. Yani en baştan şöyle bir şey yapmak istiyorum diye başlamak. Mesela işte bir not alma uygulaması yapmak istiyorum. Ee, ve her öğrendiğin her adımda şu an ne, ne kadar yapabilirim? Mesela işte web uygulaması yaparken genelde azıcık bir e, H T M L, azıcık bir C S S e, ve azıcık bir JavaScript yapman e, gerekecek. Mesela diyelim ki not uygulaması ile ilgili bir satıra yazıp ondan sonra bir tane butona basmayı öğrendin. Hemen onu uygulamalısın. Yani ne kadar öğrendiysen o kadarını hemen geliştirip görmelisin ki hem o duygusal tatmin olsun hem de e, dediğin gibi yaparak öğrenmek zaten en önemlisi.
Ve o üretim hiçbir zaman durmamalı benim e, şahsi fikrim.
Kesinlikle.
Yani e, hadi diyelim ki bir, aklına bir şey geldi, yaptın.
Kesinlikle.
Bir gün bile bence o arada zaman olmamalı. Yani iyi bir bence yazılım mühendisi e, hayatı boyunca genç yaşlardan itibaren dü- düzenli olarak bir şeyler üreten bir yazılım mühendisidir. Çünkü yani e, çoğu öğrenim zaten yaparken oluyor.
Aynen öyle.
Çünkü şöyle oluyor.
Aynen öyle.
Bir, e, ben bu arada biraz böyle sanki biliyormuş gibi anlatıyorum ama e, sen beni durdur e, biraz böyle sınırımdan çıkarsam.
<laughs> Yo, ben güzel konulara parmak basıyorsun açıkçası. <laughs>
E, benim gözlemlediğim ve çok yazılım mühendisi arkadaşım var, onlardan duyduğum ve öğrendiğim şu.
Estağfurullah.
Sen zaten yani e, üretirken şöyle bir şey oluyor. Bir pro- problemle karşılaşıyorsun. O daha önce hiç karşılaşmadığın bir problem. Onu internette aratıyorsun. O, za- o problem zaten bir şekilde çözülmüş oluyor.
Evet.
İnternette bir sürü böyle şey var.
Evet.
O, o problemin çözümünü o anda onu arattığın zaman zaten öğreniyorsun. O yüzden yani bir şeyler ürettiğin sürece yeni problemlerle karşılaştığın için
Kesinlikle.
o problemlerin çözümlerini öğrendiğin için her daim öğrenmen devam ediyor. O yüzden yani bir düzenli hiç durmadan bir şeyler üretmek önemli diye düşünüyorum.
Evet. Çok doğru bir konuya parmak bastın. Bana da çok e, güzel bir şey hatırlattın. Bir, hani senin e, dediğin üzerine birazcık e, ekleyeceğim.
İnternette diyelim ki evet bu sorunun cevabını buldun. Onu tabii böyle hani okuyup öğrendim deyip geçmemek. Hani kendi uygulamanın içine getirmek onu. Ondan sonra onunla ufak tefek oynamalar yap- yapmak, onu yerine göre bozmak, tekrar düzeltmek, böylece yani onunla iyice böyle içli dışlı olarak onu öğrenmek e, çok önemli bir adım. Bir de dediğim gibi e, yapa yapa öğrenirken, dediğim gibi hani böyle hiç durmamalı, sürekli olarak bir şey öğretmeli. Second System Effect diye bir e, makale vardı. Çok eski bir e, Mythical Man Month diye bir kitapta okumuştum. Her yazılım mühendisi bir dizayn, bir sistemi dizayn eder. Ondan sonra diyelim ki işte kodlar biter, tam böyle bitti der ve bakar ki böyle bu olmadı. <laughs> Yani mükemmel çalışıyordur, bütün bekleneni yapıyordur vesaire ama o noktaya geldiğindeki öğrenimden o, o oradaki e, kazanılan vizyon artık farklı bir şekilde görmesine sebep oluyordu. O zaman bakar der ki böyle yok bu e, düzgün bir mimari değil artık bu. Yani bunun daha iyi mimarisi şu anda benim kafamda var. Dolayısıyla bu artık benim için eski sistem oldu. E, hatta bunu çöpe atmalıyım, hemen yenisini yapmalıyım hissi oluşur. Öğrenirken çok faydalı bir şey. Yazılım mühendisi olduktan sonra en zararlı şey. <laughs> Çünkü yani e, yazılım mühendisiyken bu artık bir ürün ortaya çıktı ve müşterilere hizmet etmeye başlaması lazım. Hani yok ben bunu çöpe atacağım, tekrar yapacağım dediğim vakit e, senin maaşını veren kişi bir dakika kanka ne yapıyorsun sen?
Ne yapıyorsun?
<laughs> Demeli, e, der de zaten.
Diyor zaten.
<laughs> Evet. Ama öğrenirken kesinlikle bu çok e, önemli bir adım. Aa bakıyorsun olan birçok bir şey, bir şey, bir şey öğrendim. Şimdi de baştan yapsam bunu hiç böyle yapmazdım. O zaman bir tane daha yapayım.
Baştan yapayım.
O zaman baştan yapayım veya başka bir yerde aynı hataları tekrarlamayayım vesaire.
Anladım. Anladım. O zaman biraz şöyle e, özetleyip e, yavaştan kapatmaya e, başlayalım.
Evet.
E, özellikle genç arkadaşlar, ortaokul, lise, daha üniversite gelmeyen arkadaşlar böyle bir e, merakları varsa internet bir lebiderya, doğru kullandım mı o kelimeyi?
Hı hı. Evet. Aynen öyle.
E, hiç vakit kaybetmeden oradan öğrenmeye başlasınlar ve en ufak bir şey öğrendiklerinde hemen onu uygulamaya geçmeye başlasınlar ve bu üretim hiçbir zaman e, bitmesin.
Kesinlikle. Evet.
Ondan sonra da zaten e, üniversite e, vakti geldiğinde bilgisayar mühendisi ya da yazılım mühendisi, artık neyse o bölümlerin adı, bir, bir bilgisayar bilimi de olabilir.
Tabii. Evet.
E, bu bölümde okuyup iyice kendilerini geliştirsinler. Öte yandan diyelim ki şu an halihazırda üniversitede matematik, ekonomi ya da endüstri mühendisliği okuyan arkadaşlarımız olabilir. Bunlar da eğer diyelim ki kendilerine dediler ki ya bu yazılım, yazılım kodlama benim ilgimi çekiyor.
Evet.
Aynı bu şeyi kendileri de yapabilirler. Yine internet bir lebiderya. Buradaki kaynakları kullanarak e, deneyebilirler.
Kesinlikle.
Hoşlarına gidiyor mu? Burada o önemli olan o şey, e, öyle bir nokta da var. Yani e, Bayağı bir kişiye sorduğunda yazılım mühendisi ve kodlama çok ilgilerini çekiyor. Ama gerçekten uygulamada ilgilerini çekecek mi? O da ayrı bir soru.
Tabii.
Yani e, çünkü şimdi niye ilgilerini çekiyor? İşte Silikon Vadisi çok büyük bir patlamadan geçti.
Evet.
E, şu anda en e, sıcak, revaçta, revaçta meslekler arasında çünkü parası iyi.
Reva-, revaçta meslekler arasında. Evet.
Yani sırf bu işe para olarak bakıp abi işte e, ben yazılım mühendisi olmalıyım olarak bakıyorsanız e, onu bir kere daha gözden geçirin ve deneyin.
Evet.
E, hakikaten size uygun meslek mi? Hakikaten sizin hoşunuza giden meslek mi? E, bu çok önemli.
Onu, onu anlamak. Evet.
Onu anlamak çok önemli. Yani yazılım mühendisi herkes için uygun bir meslek değil. Ben mesela kesinlikle yazılım mühendisi olamam.
<laughs> Ya da olmam.
Ee, o yüzden o da çok, ya da ol...
<laughs>
<laughs> Estağfurullah. Ee, ama e, o, o çok önemli. Ee, o yüzden yani sırf şey bakımından da bu karar verilmemeli. Aa, şu anda revaçta meslek, çok iyi para ver, var, parası var. E, ben de yazılım mühendisi olayım bari.
Evet, evet, evet.
Böyle bir şey yok. Ee, o büyük ihtimalle başarısız olursunuz yani.
O, o bakış açısı evet, mutsuz bir profesyonel hayatla sonuçlanır büyük ihtimalle.
O mutsuzlukta başarısızlığın en büyük adımı.
Aynen öyle.
Ee, o yüzden onu da akılda e, tutmak fayda var.
<laughs>
Onu da söylemişken deneyin. Yani deneyin, hakikaten hoşunuza gidiyorsa e, devam edin.
Tabii.
Dediğim gibi evet, her şey denemeli.
Her şeyi denemeli zaten yani.
Aynen öyle. E, o yüzden yani.
Spektrumun geri kalanını da bırakmayalım. Çünkü özel, özetledin orada e, bu spektrumun elverişsiz kısmında bulunan arkadaşlara dedik ki hani e, kodlama okulları e, güzel bir başlangıç olabilir dedik.
Peki tamam. Tabii evet. Evet.
Ha, buradaki sebep de aslında yani neden ortaokuldakiler gibi internetten öğrenmiyorlar. E, üniversite bitirmiş insanların genelde daha az zamanı oluyor. Yani ne kadar zaman para kazanmadan e, geçirebilirler ki, çok kısıtlı bir süre veya işte e, yani daha kısa sürede öğrenmeleri gerekiyor. Dolayısıyla bu kodlama okulları daha hızlı bir başlangıç olur. Yani yine tabii ki işte diyelim ki iki aylık, üç aylık bir kodlama okulu yaptılar. Ondan sonra yine internette bir derya e, ve kendilerini geliştirmeliler e, noktasına gelecekler. Bu spektrumdaki arkadaşlara gibi de e, geliştirmeleri gerekecek. Ama e, onlar için de kesinlikle ümitsiz değil yani e, dünya. Dolayısıyla bu da böyle.
Anladım. İyi galiba ta, özetledik, kavradık.
<laughs> Ka- kavradık bayağı.
Yani senin eklemek istediğin bir şey yoksa istersen yavaştan.
Evet. Evet, bu kadar herhalde. Aklıma gelmiyor başka bir şey.
Süper. Umarım, e, eminim ki evet, ar- yani arkadaşların da ba- başka soruları varsa e, yorumlarda lütfen belirtin.
Yorumlara cevap veririz eğer bir şey kaçtıysa.
Hem oradan cevaplarız hem de belki önümüzdeki günlerde bir video daha çekeriz. E, farklı sorular da gelirse.
Evet, ha, tabii.
E, çok teşekkür ederim Doğan, e, vaktin için. E, bu güzel, bence çok faydalı bir video oldu.
Ben teşekkür ederim.
Umarım e, çoğu arkadaşımızı motive eder, onlara e, güzel bir yol gösterir. Onlar da bir sonraki adımlarını böyle belirlemiş olurlar. Arkadaşlar umarım sizler de faydalı bulmuşsunuzdur. Dediğimiz gibi alttaki yorumlarda da e, başka sorularınız varsa lütfen onları da bırakın. Onları, onlara da elimizden geldiğince cevap vermeye çalışacağız. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.